Dön abi hamura.
Tabandan on beş durum dediniz arkadaşlar.
on beş abi, on beşten iri, iri çıkıyor. Tabandan ufak çıkıyor.
Benim dikkat edip onu şey yapmamız lazım.
Şey yapın abi. Te, makaranın yanındaki tırnağı takın. Her seferinde uğraşmayın ya.
Nerede tırnak bunun?
Şurada yanında çentik var. Bak. Çevir.
Altta mı üstte mi?
Kenarında görmüşsündür.
Yok burada.
Tabana düş. on beş çık.
Nerede?
Vardır vardır. Çevir bak. Şeyin altında kalır o.
Bunda mı?
Ha?
Burada mı?
Ç- çevir. Kolu çevir. Kolu çevir. Kolu çevir. Geldik on beşe geldik.
Tamam, hallettik. Bakarız. Ama şey
Taktı mı tırnağı?
Yok abi.
Vardır abi altında.
Abi nerede göremedim. Burada mı?
Çevir bak.
Bak çevir, hayır hayır.
Ha bak, arka yüzeyinde gözüküyor.
Parlak kastak var ya, parlak kastak.
Yok yok, tam
Ha, o, ha bak parlak kastak yazı yazan ha on ha on öbür tarafı öbür tarafında bak.
arkası, tam arkasına sok parmağı. Ha orası.
Öbür tarafı bak.
Küçük çentik var.
Onu oraya ha.
Ama on beşe gelince yap abi.
Bir balığın vurduğu tuttuğun yerde yap. Ne?
Tuttu abi, balık var ya.
Tamam işte. Tuttuğun yerde yap balığı.
Ne oldu şimdi gitmiyor?
Ha?
Şey, o birini vuracağız ha.
Nasıl? Sen ne yaptın?
Kaçırdım gene. Güzel vurdu.
Ben bunu aşağıya salacağım ya.
Gene kopez tuttum.
bir, iki, üç. Şöyle. Gitsin ya.
on beşte kopez, onda tır şey var. Kolyoz var. Bu mu?
Yok, bir, biraz aşağıya aldım ya.
Yirmi on beşten.
Atlamaya ben bakıyorum.
Hamura geliyor.
Ben neresinden yakaladım bilmiyorum.
Hı.
Neresinden yakaladım bilmiyorum. Çok fena bir vuruyor.
Motorun kaçtı senin müdür? Kaçlık motorun?
Makine mi?
Ha.
Vallahi altmış gibi bir şey yazıyor da.
Sazan oltası ya. yüz yüz elli atar diyor da.
Şimdi vurmuyor.
Ha.
Hah, geldi. Vurdu.
Tabana mı çıktı? Şey, tabana mı indi? Vurdu. A- al, aldım. Aldım aldım geliyor. <clears throat> Taban da küçük geliyor. Ortada en azından biraz daha iri geliyor. Geliyor da. Geliyor.
Vay.
Neymiş bu?
Koy.
Kopes. Ama biraz iri yani. Güzel. Ha? Değil mi? Hop. Bunu da suya düşürmesin.
Çaparı çalışıyor mu? Çapar atan yok. Çapar atıyor mu Sercan?
Çaparı mı?
Ha.
Abi şey atıyorum. Hamur attım. Çalışmadı abi. Kolyoz toplansa aşağıya olur bizim işte.
Adam yapacağız basma buraya.
Aşağıya toplandı mı zaten çekmeye yetişmeyiz.
Geliyor mu?
Kaçtı yani.
Kaçtı mı? Titriyor.
Güzel vurdu ama biraz iğne büyük herhalde. İğne de fark ediyor.
Yine büyük.
Yok. İğneler de ufak.
İyi en azından. <laughs> Sabah bir şey alamadık. Şimdi az çok bir şeyler aldık. Sabah sefre yapmadık ya.
Hamurlar
Evet. Bakalım. Var. Yine geliyor galiba. Var var.
Geliyor, geliyor.
Var var. Var var.
Bu arada yakalamaz herhalde.
Bak.
E hiç belli olmaz. Yakalar dikkat et sen onu söyleyin.
on beşte iri balık var ya.
Kırdırırsın.
Bize vurmuyor.
Evet, yakalasın da görsün aramızı.
Yemini taze.
Bizi, bizi mi kandırıyor yoksa?
Balık kırdı deriz en azından değil mi?
Vallahi bu.
Neden bizi kandırıyor?
Tam kırdırdı deriz.
Bizi on beş diyor, kendisi onda çalışıyor. Bizi mi kandırıyor? Ne yapıyor?
Bak bir daha tıkladı. Ha, aldım. Aldım aldım.
Kendisi bize on beşe şey yapıyor.
Ben aldım bence.
Çaktırmadan hemen ona indi.
<clears throat> Yo. Bir, bir iki yukarı bir iki aşağı çalışıyorum ya.
Görüyor musun? Bak bizi itiraf ediyor. Görüyor musun?
Yo. Yoksa biraz yukarı sarıyor.
Ha, burada
Yine geliyor bak. Ne geliyor?
Biz de o, biz de on beşte balık bekliyoruz.
Ya kopaz ya kolye. Patlatmayı ne için yapıyorlar? Bu ne? Yine ah tırsi. Ha?
Papel mi?
Bu da ufak. Hayvan gözünden çıkmış. Şey değişti ya. Ben bir tabana ineceğim ya. Aldın mı?
Hı hı. Hı hı.
Ömer abi geliyor.
Ne geliyor? Kaçtan geliyor?
Abi şeyi getirir misin? Neydi o ya kepçeyi ya?
Kepçe getireyim abi.
Ne oldu?
Kepçe yok mu?
Var var, hemen kepçe getiriyorum abi. Bir tane de biz izmarit.
Ezmarit.
İzmarit.
Ha, olsun abi. Ne oldu lan buna?
Ne oldu?
Boşaldı.
Sana yüzüyordur abi.
Abi boşaldıysa hızlı çek.
Öyle mi?
Sana doğru yüzüyor.
Karıştıra.
Benim tutuyor yoksa abi.
Olabilir mi?
Ama önceden çekiyor şey.
Evet, izmaritmiş.
Ne oldu? Bak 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 nereye gidiyor ya?
Abi değişiyor bunun ölçüsü. Altta yine balık var bence abi. Kovalıyor onu.
O ne ya böyle kefal mi o?
Şey ne o?
Ko kolyoz. Aa, ondan olacak abi bak balık balık.
Ha?
Ondan olacak abi.
Yağlı güzel değil mi o?
Kopez olmuş tabii canım. Bembeyaz eti var abi. Kılçıksız bembeyaz eti var.
iki, üç, dört dışarı aldım.
Abi onda on beşte değil balık.
Onda mı?
Tabii ona indim, onda geldi.
Ufak geliyor abi. Ha, yine tıklıyor. Ucu ince diye hassas herhalde alıyor. Değil mi? Bir daha yapalım.
İşareti bozuk.
Ha?
İşareti bozuk diyor.
Ben tabana gireceğim ya.
Geç. İzmaritler seni bekliyor.
Şunu bir deneyeyim de. on beşi.
Şimdi geliyor bu.
Çivitme.
Ortaya bakarsan.
Ha. Ay. Geliyor. Oo.
İzmarit uğraşma ya, bırak.
Abi. Çok değişik bir şey geliyor ha.
Abi.
Vallahi bak.
Kepçe getiren mi?
Bu <clears throat> sert. Ya bir ters bir yerinden yakalandı.
Enseden yakaladım.
Yoruldum ama ha.
Havasını attı.
Sazan çekmiş gibi hissediyorum kendimi.
Ya.
Bakalım ne geliyor.
O.
Bu neymiş? İki tane gelmişti ondan öyle.
Maşallah maşallah.
Aa, kardeşleri toparlamışız ya.
Ey maşallah.
Açıyı kapatacağız herhalde. Sabahlamadık ya. Ee, şey. Muammer abi az önce senin tuttuğundan bak bir tanesi alnından gelmiş. Hadi be. Anasını.
Abi balık onda.
Onda mı?
Onda.
on on beş karışık gidiyor ya. Tabanda, tabana inmedi de. Geldiğimizde hep uçuk çıkıyor tabana. Nasip oldu mu ikişer ikişer geliyor.
Evet.
Nasip olmadı mı iki saat bekliyorum, bir tane gelmiyor.
Evet, nasıl hamur geliyor mu?
Abi. Oluyor.
İğneleri güzel değil.
Evet.
Dur abi arkanda.
Evet.
Evet.
Olması lazım levrek iğnesi. Levrek iğnesi var.
Tabii ufak.
Ha? Ne geliyor?
Başta.
Açtım.
Sen sabahleyin levrek bu yine de mi attın böyle beyaz?
Ne abi? Bir tanesi, bir tanesi tutuyor abi bak.
Hı. Evet.
Ah.
Balık ya.
Senin var mı bir icra?
O lambukanın peşinde düştü.
Tamam ben doğru.
Ha? Ha kepçe mi? Tamam abi getiriyorum.
Geldi yine.
Ya sen şey Ali Osman'a veriyordu. Bak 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 bak.
Ha Ali Osman kepçe senin.
Gel geldi.
Kime çekiyor bak.
A, balık çekmesem al almaya giderim de.
Ha, tamam sana istek yapacağım.
Balık çekiyorum şu an.
Abi sana zahmet kepçe var mı? Ali Osman abi.
Efendim?
Kepçe var mı?
Yakınında Ali Osman kepçesinin yakınında.
Götür. Bana geldi de. Ali Osman abi.
Ben senden önce çekeceğim gibi duruyor.
Vay.
Abi şey varsa, kepçe varsa.
Ne o? Oo. Acayip sertleşti ha.
Abi nasıl canlı bak burada düştü.
Oha.
Kafana geldi o.
Oo, bu bayağı iri.
Hey maşallah maşallah.
Baksana.
Hey maşallah.
Kaçırmazsak.
Kaçtan geldi önkü?
Abi on. on on beş arası. Geziyorum yani.
Balıklar hep orada geziyor demek ki.
Sabitliyorum.
Hiç buraya gelmiyor.
on beşe sabit, ona sabitliyorum. Yukarı çıkıyorum, aşağı iniyorum.
Kepçe biraz bizim buraya
on beşin üstüne çıkmıyorum, onun altına düşmüyorum yani.
Sen mi geliyorsun?
Abi ben mamından gelecek.
Kessinler diyorum biraz da bizim buraya uğralım.
Hep de yalnız taban şeyden geliyor. Alt, alt oltadan geliyor. Üsttekine vurmuyor. Yeme yakın olandan geliyor.
Ali Osman abi kepçeyi getirmedin. İkisi düştü ya.
Ne oldu? Ha?
İzmarit.
İkisi düştü, kepçeyi getirmedin.
İsmet abi İzmarit, İzmarit.
He?
İzmarit. Kepçeyi getirme, İzmarit.
Balık mı geldi? He?
Kepçeyi getirmene gerek yok, İzmarit.
He.
Boş boşuna, boş boşuna kepçeyi getirme ya, İzmarit.
Vay maşallah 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 maşallah.
İyi iyi.
Balığın kralı ya, balığın kralı ya.
Yaptığımız yola değdi.
Evet, bu olsun abi, şey geleceğine. yirmi tane ondan geleceğine altı tane bundan olsun.
Değil mi?
Abi canım balığın hası bu. Abi ki kılçık.
Suya koyuyorsunuz ama ben suya koymadım.
Ha?
Suya.
Bir şey yok. Yalnız hamuru idareli kullanın değil mi?
He var var, bende var.
Hemen biraz sıkın bırak.
Var var.
Var mı?
Sende var mı?
Benim bu kaldı.
He?
Ben
Yarım kova.
He aynı o.
e yani öyle fazla hemen biraz sıkın atın yeter.
He aynen.
Yeter. Fazla öyle eskisi gibi yığma.
Aynen.
Ulan.
Yani Osman'a bak bir kova yapmış ya.
Ey maşallah maşallah maşallah.
Ay maşallah adam. Adam çalışıyor abi.
He.
Eskişehir Belediyesi gibi çalışıyor adam.
Büyükşehir Belediyesi gibi.